Bu sesler ne ya? <gasps> Ali Aras ne oldu? Ali Aras ne yapıyorsun? Ne oluyor oğlum? Anneciğim niye bu kadar sinirlisin? Anneciğim ne oluyor sana, ne oluyor? Ali Aras bu haller ne oğlum? Niye bu kadar sinirlisin? Bak. Ali Aras niye bu kadar sinirlisin anneciğim, ne oldu sana? Aa öf, dayanamıyorum sana. Ne yapıyorsun? <gasps> Sen ters yüz kızgını mı izliyorsun Ali Aras ya? İnanmıyorum sana. Ya öf, daha fazla bu sese katlanamayacağım ya. Bağırıp bağırıp duruyorsun. Bak şekeri niye yere attın oğlum? Ali Aras, Atlas koluna mı değdi? Oğlum şekeri niye attın? Ali Aras sen bu şekeri mi yemek istedin yoksa? Ali Aras. Ay daha fazla dayanamayacağım. Atlas gel çıkalım gel. Gel çıkalım gel. Ay kapatayım da şu kapıyı, sen iyice sakinleş. Bu kadar sinir olmaz oğlum.
Anne kapanma seni sana kapanma.
Ya anneciğim hayır, sen biraz sakinleş. Öf başım şişti ya. Ay ay başım şişti. Hala geçmedi mi sinirin ya? Bırak oğlum, bırak o şekeri. Aa Ali Aras ne oluyor? <gasps> Ali Aras ters yüz kızgın seni ne hale getirdi? Oğlum ya bu hareketlerin ne? Ali Aras niye bu kadar sinirlisin?
Anne ben gözlerini. Sinirime geliyor.
Hayır anneciğim sakın bir yerleri dökme sakın Ali Aras. Lütfen sakinleş anneciğim, bu kadar sinir iyi değil Ali Aras. Ah Ali Aras nereye kayboldu Atlas? Abi nereye kayboldu? Ah telefon çalıyor. Nerede bu telefon? Gideyim de bulayım şu telefonu. Ters yüz kızgın arıyor. İnanmıyorum ya. Ne yapacağım şimdi ben? Ali Aras da yok ortada. Ay ne yapsam ne yapsam şimdi? Açsam mı acaba? Ama Ali Aras da kayboldu. Ay en iyisi açmamak. Açmayayım ben, şu Ali Aras'ı bulayım. Hah kapı çaldı. Kim geldi acaba? Hemen kapıya bakayım. Kızgın yüz sen mi geldin?
Bana şeker ver.
Ya senin ne işin var kızgın yüz? Ne şekeri ya? Şeker falan yok sana.
Kırmızı şeker istiyorum.
Kırmızı şeker mi istiyorsun? Of kırmızı şeker de vermezsem gitmezsin şimdi. Dur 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 tamam sinirlenme dur. Aa, tamam kızgın yüz tamam. Götüreyim şu kızgın yüze. Al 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 şekerini al. Al git tamam al al hadi.
Çok hızlı, çok hızlı. Sinirimi kesmiyor.
Bu kızgın yüz nereye kayboldu ya? Bu sesler ne? İnanmıyorum. Ali Aras ne oldu? Ali Aras burada mıydın? Oğlum niye ağlıyorsun? Ali Aras ne oldu? Ali Aras ya bu sefer de üzgün yüzle mi konuştun? Ali Aras dur oğlum dur ağlama. Ali Aras niye bu kadar çok ağlıyorsun oğlum ya?
Anne.
Ne oldu anneciğim, ne oldu?
Ağlıyorum. Susamıyorum.
Anneciğim nasıl susamıyorsun? Ali Aras kendine gel oğlum. Ali Aras ağlama anneciğim, ağlama. Niye bu kadar çok ağlıyorsun? Ali Aras, Ali Aras ne yapabilirim anneciğim senin için, niye bu kadar ağlıyorsun ya? Öf başım şişti ya. Ali Aras bebek gibi oldun sen. Aynı bebekliğindeki gibi ağlıyorsun. Kanıların mı aklına geldi? Oğlum dur ağlama ya. Öf Ali Aras. Dayanamayacağım artık bu sese. Daha fazla dayanamıyorum Ali Aras, gidiyorum ben. Sen de burada kal, ağlamaya devam et. Ay oğlum ne yapayım ya, sen kendi kendine sus burada. Ben daha fazla dayanamayacağım, gidiyorum. Ay şu kapıyı da kapatayım da sesin gelmesin. Ay daha fazla gel. Ali Aras dur ağlama ya. Ay ne yapsam ben, ne yapsam? Aa Ali Aras ne oluyor? Ali Aras bu sefer de ağlayan yüz mü geldi? Oğlum nasıl kurtaracağız seni ya? Ali Aras ne yapsak oğlum? Aa çocuk susmuyor ya. Ali Aras. Dur oğlum dur ağlama. Anlıyorum. Ali Aras ortadan kayboldu. Ay telefon da çalıyor. Ali Aras sen nereye kayboldun oğlum? Telefon da çalıyor. Ne yapsam? Şimdi gideyim de şu telefona bir bakayım, kim arıyor acaba? Kim kim aramış? Of ya, üzgün yüz arıyor. Şimdi ben açarsam belki ben de ağlarım ya. En iyisi hiç açmamak. Üzgün yüz, hiç seninle konuşamam. Ya ben de Ali Aras gibi olursam, ben de çok ağlarsam. Telefona bakmamak. Gideyim de Ali Aras'ı bulayım. Ah kapı çaldı. Kim geldi acaba? Ali Aras'ı da arayıp bulamadım. Önce şu kapıya bakayım, kim gelmiş bakayım. Üzgün yüz sen mi geldin? Dur üzgün yüz dur ağlama ya. Tamam dur sana da şeker vereyim. Niye ağlıyorsun bu kadar? Tamam gel. Ay üzgün yüz yeter ağlama ya dur. Zaten Ali Aras o kadar çok ağladı ki başım şişti ya. Dur bekle dur sana şeker alayım da geleyim. Ay üzgün yüze de hemen şeker bulayım. Hah, şu pembe şekeri götüreyim de yesin. Al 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 tamam al ağlama al. Al tamam al şekerini ye, al al ağlama. Üzgün yüz tamam yeter ağlama ya. Tamam daha susturamadım mı ben seni? Bu üzgün yüz nereye kayboldu ya? Alaras'ın sesleri geliyor. Üzgün yüz gitti, Ali Aras mı geldi? Ali Aras neredesin oğlum? Ali Aras ne oluyor? Oğlum şimdi gülmeye mi başladın? Ali Aras ya bugün sende bir ortasını bulamadık oğlum. Ya çok ağlıyorsun ya çok kızıyorsun ya da çok gülüyorsun. Bu nasıl gülme oğlum? Böyle gülme mi olur? Anneciğim niye bu kadar çok gülüyorsun ya? Ali Aras ne oldu sana bugün yavrum, ne oldu? Nasıl kurtaracağız biz seni ya? Ali Aras gülme anneciğim gülme. Ne oldu sana bugün? Ali Aras.
Anne beni aradı ve Hadi çok mutluyum.
Ali Aras mutlu yüz mü aradı sen? Oğlum bu nasıl gülme ya? Böyle gülme mi olur Ali Aras? <laughs> Ali Aras. Aa, mutlu yüz mü aramış ya? İnanmıyorum ya. Bu sefer de mutlu yüz aramış ya. Nasıl kurtulacağız biz bunlardan ya Ali Aras? Of. Ay Ali Aras, daha fazla dayanamayacağım senin bu ruh hali değişlerine. Gidiyorum ben. Ay nereye gitsem? Kafamı al başımı alıp da gitsem buralardan. Ali Aras bir daha görmesem seni. Oğlum bu nasıl gülmeler ya Rabbim. Ay Ali Aras ya kurtulamıyorum senden. Nereye gitsem oraya geliyorsun ya. Aa Ali Aras mutlu yüz mü geldi <laughs> yoksa? Ali Aras ne yapacağız? Ay bana da kahkaha atmak geldi. Senden mi bulaştın oğlum? Ali Aras ya nasıl durduracağız biz seni? Ali Aras. <laughs> Bu hareketler ne? Ay inanmıyorum ya. Ali Aras'ın bugün de başına gelmeyen kalmadı ya. Ali Aras yine ortadan kayboldu. Ya Ali Aras ne oluyor bugün sana? Sürekli ortadan kayboluyorsun ya. Oğlan kahkaha ata ata kayboldu. Of ya yine telefon çalıyor. Üf, ne yapacağım ben ya? Sürekli telefon çalıp çalıp duruyor. Gideyim de bakayım kim aradı yine. Mutlu yüz aramış bu sefer de. Of zaten Ali Aras sizinle konuşa konuşa ne hale geldi ya. Bir de şimdi yine arıyorsun. Tabii ki de açmayacağım telefonunu. Aras'ı bulayım ben. Nereye kayboldu? Ay yine kapı çalıyor ya. Üf, Ali Aras şimdi seni tekrar arayamayacağım annem. Önce şu kapıya bakayım. Sonra seni aramaya devam edeceğim. Mutluyuz bu sefer de sen mi geldin ya? Öf ne yapsam ben sizden bir türlü kurtulamadım ya. Bak şu hareketlere bak. En iyisi dur sen istemeden ben sana bir tane şeker vereyim de hemen göndereyim seni. Üf, neredeydi bu şeker? Şurada bir tane daha vardı. Heh, turuncu şeker. Bu turuncu şekeri vereyim de gitsin şu mutlu yüz.
De kalmalıdır.
Al bakalım al. Al mutlu yüz, al şekerini al.
Çok diliyorum, çok diliyorum, çok mutluyum.
Ay tamam mutluysan git hadi git başka yerlerde mutlu ol. Mutlu yüz de gitti. Gideyim de şimdi Ali Aras'a bakayım. Ali Aras oğlum iyi misin? Ah şükür. Bu sefer sana bir şey olmamış. Anneciğim hala bunlara mı bakıyorsun ya? Ver bakayım, ver telefonu.
Hayır.
Sakın böyle şeyler izleme Ali Aras. Bak sürekli ruh halin değişiyor.
Anne ben şey kızı.
Bugün çok yordun beni. Anneciğim kapat kapat, şimdi yine gelirler. Oğlum kapat hadi.